Biz e, rüzgar enerjileri, e, demir çelik sektörü ve savunma sanayine yönelik büyük dişliler ve e, rulmanlar üretiyoruz. İzmir Kalkınma Ajansı ile birlikte e, yenilenebilir enerjinin desteklenmesi projesi kapsamında Rüzgar Gülü'nün Rulmanları projesini yaptık beraber. Bu projede daha önce rüzgar e, türbinlerine yaptığımız kanat ve kule dönüş rulmanlarının haricinde rotor rulmanın geliştirilmesini yaptık. Bununla birlikte de e, şu anda Türkiye'de e, en büyük üç dört ölçüm cihazından bir tanesi olan e, üç metreye beş buçuk metrelik C M M cihazını aldık. Bir destek sağladılar bize. Aynı zamanda rulmanın geliştirmesiyle ilgili bilgisayar altyapısı, program gibi destekleri de oldu. Ve şu anda bu cihaz sadece bizim işimizi geliştirmemize değil, İzmir'e de çok büyük bir katma değer sağladı aslında. Çünkü İzmir'de diğer sanayici arkadaşlarımın ölçemediği büyük parçalarını da yine ölçümlerini burada beraber yapmaktayız.
Farklı bir cihaz, farklı bir program. Parçaların hassas ölçümlerini yapmaktayız. on binlikli değerlerde, hassasiyetlerde ölçüm yapmaktadır. Ayrıca en önemli özelliklerinden birisi dişli sektörüne hitap etmekte. Yani dişli, her türlü dişli parçanın ölçümünü yapabilmektedir. Müşteri isteği doğrultusunda bütün ölçümleri yapıyor. Bu ölçümler dediğimiz teknik resim bilgileri bana gelir. Parça imalatı yapılır, buraya gelir. Ee, bu ortamda, yani bu sıcaklıkta, çünkü ölçüm sıcaklığı yirmi artı eksi iki derecedir ve burası da yirmi artı eksi iki derece. Buna istinaden müşteri isteği doğrultusunda çizilen resimdeki belirtilen tüm ölçü detayları burada ölçülebilmektedir.
İzmir Kalkınma Ajansı'nın da yenilenebilir enerjiyle ilgili böyle bir projeyi duyurduğunda biz ilk önce şeye baktık. Önemli olan bunlarla ilgili üretim yapan firmaların desteklenmesiydi. Yani Türkiye'ye bir katma değer kazandırmaktı. Ajansa başvurduk, yetkililer geldi, görüştük. Nasıl bir şey yapıyoruz? Onların da tabii çok hoşuna gitti. Üretici olarak bir firmanın projeye başvurması. Ondan sonra da çok hızlı bir şekilde projeyi tamamladık zaten.
Bu cihazla beraber ben de burada bulundum. Bu cihazın kurulumundan itibaren bu zamana kadar geçen süre içerisinde hep ben vardım zaten. Cihazın da tek kullanıcısıydım.
İki yıldır burada çalışıyorum. C N C torna operatörlüğü yapıyorum burada. Yaptığımız işler e, rulman ve e, dişli olarak geçiyor. Askeri sanayiye genellikle ağırlıklı olarak askeri sanayiye işler yapıyoruz. E, bu makineyi kullanmak için program bilgisi gerekiyor. E, teknik resim okuma gerektiriyor.
Bizim e, elimizdeki bütün personelimiz e, yetkin e, ve eğitilmiş personel. Gelen arkadaşlarım, biz burada e, yaklaşık kırk yıllık bir firmayız. Dediğim gibi ben ikinci jenerasyonum e, ve ikinci jenerasyonu emekli ettik biz bu fabrikadan.
Yaklaşık on beş yıldan beri kalite kontrol departmanında görev almaktayım. Şu an kalite kontrol sorumlusu olarak çalışıyorum. Ee, kalite biriminde çalışıyorum. Kalite hem zor hem de zevklidir. Çünkü ince ayrıntılar, detaylar bizim işimizdir. Bu şekilde görevimizi yerine getiriyoruz. Kalite departmanı ayrıca bir detay gerektiriyor. Ee, üzerine basa basa söylüyorum. İnce ayrıntılar, detaylar bu işin püf noktası.
Beni de Kalkınma Ajansı bu cihaza istinaden özel bir bayağı bir mücadeleyle beni buraya getirdiler. Bu konuda çok mutluyum zaten. Hem bu projeye katılabilmek hem de ülkemizde böyle bir cihaz, böyle bir destek verebilmek benim için ayrı bir mutluluk. Ben severek çalışıyorum.
Bu tür destekler karşınıza çıktıkça e, önünüze yeni vizyonlar, yeni şeyler açılıyor. Ve tabii ki bu işin de bir de mali kısmı var. Ayıramadığınız bütçeler veya kısıtlı olan bütçenize bir destek de geldiği zaman daha büyük projelere, daha büyük şeylere imza atabiliyorsunuz. O yüzden de özellikle kalkınma ajanslarının e, bu tür sanayiciye verdiği destekler sanayinin gelişmesi adına çok faydalı buluyorum ben.
İzmir Kalkınma Ajansı, Yenilenebilir Enerji ve Çevre Teknolojileri Mali Destek Programı kapsamında Rüzgar Gülü rulman üretimi için yaklaşık üç yüz seksen bin lira destek verdi. Bugüne kadar çeşitli ebatlarda on binin üzerinde rulman üretildi. Yerli üretim sayesinde yaklaşık dokuz milyon dolar ülkede kaldı. Yüzlerce kişiye istihdam sağlandı.